Harika.
Akshara!
Huhu. Evet. Harikasın.
Evet.
Evet. Bir daha söyle. Hadi.
Evet. Harika.
Hadi bir daha söyle.
Harika. Bravo.
Duyduğum onun sesiydi. Kesinlikle yanılmış olamam. Sahne arkasında. Sahne arkasında olmalı. Sahne arkası.
Hey dur, nereye? Oraya çıkamazsın, dur. Hey sana dur dedim.
Senin sesin olduğunu biliyorum. Sen buradasın.
Harika bir enerjisi var.
Evet.
Bu kadarını ben de beklemiyordum. Bütün hayalim bunu başarabilmekti. Gerçekten bu duygu çok ama çok farklıydı. Bunu ifade etmem mümkün değil ama sanki her şeyi içimde yaşadım. Abhi her zaman benim için tezahürat yapardı. Böyle yerlerde benim de şarkı söyleyebileceğimi ve çok başarılı olacağımı söylerdi. Beni alkışlayan binlerce insanın önünde. Bu gerçekten müthiş bir duygu. Bir düşünsene Akşu. Bütün salonda alkışlar yankılanıyor. Keşke, keşke yanımda olsaydın Abhi. Çünkü bu yaşadığım benim en büyük hayalimdi.
Hanımefendi, siz yarışmacı değilsiniz. Burada ne arıyorsunuz? Burası yarışmacıların alanı. Lütfen dışarı çıkın. Hadi lütfen çıkın.
Ama sormak istediğim bir şey var. Söyler misiniz? En güzel performans kimindi?
Lakça Gale şarkısı kesinlikle en iyisiydi. Neden sordunuz?
Akshara! Akshara nerede? Akshara nerede?
Akshara mı? O isimde birini duymadım.
Lütfen çok iyi düşünün. Sahnede şarkı söylüyordu.
Ama burada o isimde biri yok.
Lagcagale şarkısını söyledi Akshara.
İyi ama o şarkıyı söyleyen başka biriydi.
Evet. Lütfen hepiniz hazır olun. Birazdan araç sizi alıp hepinizi otelinize bırakacak.
Yürüyün.
Abi, bugün benim için bu senenin en harika günüydü. Buna bayıldım. Çok güzeldi.
Bugünkü olay bizi daha da yakınlaştırdı. Yolculuk ne kadar zor olursa olsun hedefe ulaşmak üzereyken insan kendini mutlu hissediyor. Bir yıl boyunca yaşadığım acıdan kurtuldum. Çünkü hedefime daha yakın olduğumu biliyorum. Sana kavuşmama az kaldı.
Hey hey hey! Hey, şarkıyı söyleyen kız çok iyi söylüyordu. Onunla selfie çektirecektim ama maalesef gitti.
Akshara! Akshara!
Abi,
Ne dedin sen?
hiçbir şey.
Akshara! Yüce Tanrım, yardım et bana.
Gördünüz mü? Hayranlarım benimle fotoğraf çektirmek için çıldırdı. Buna bayıldım.
Ne oldu? Neden burada durdun?
Hiç bilmiyorum. Araba kendi durdu.
Hemen inip bak.
Akshara! Üzgünüm ben. Akshara!
Ne aradığını öğrenebilir miyim Akshara? Gidelim Akshara.
Akshara. Akshara şarkıcı. Burada düzenlenen şarkı yarışmasında şarkı söylüyor lütfen. Burada mı kalıyor bakar mısınız?
Tabii efendim. Hayır efendim, o isimde biri yok.
Şarkıcılar burada kalıyor değil mi?
Evet efendim.
Ne oldu Maya? Neden ağlıyorsun? Her şey yolundaydı. Sen de gördün.
Hayalleri gerçekleştiği zaman insan dayanamaz. Kendiliğinden gözyaşı dökmeye başlar. Ve istese de buna engel olamaz. Bir şarkıcı aynaya bakınca aynadan ona yansıyan şey aslında kendi değildir. Kendinin yerine milyonlarca hayranını görür. Sonra hepsinin alkış sesini duyar, tezahüratlarını, bir daha seslerini, telefon kameralarının flaşlarını, şarkı söylerken dans eden seyircileri görür. Kendini bile unutur. Bir şarkıcı sadece o anın ve enerjinin tadını çıkarmak için yaşar.
Evet Akshara. Çocukken ayna karşısında şarkı söylemeye çalışırdım ve bu benim hayal ettiğimden en az 10 kat daha özeldi. Aslında bunu her gün yaşıyoruz. Ama ilk defa bu kadar canlı bir şekilde hissediyorum gerçekten. Seyirci için bir şeyler yapabilmek insanın yaşayabileceği en güzel an bence. Ve ben bunu yaptım. Evet, bugün başardım. Abi, gördün mü? Herkesin beni nasıl alkışladığını, bana nasıl tezahürat yaptığını gördün mü? Maya, Maya, Maya. Bu harikaydı abicim.
Bunu hak ettin Maya. Çünkü sen çok özelsin ve o yüzden bunu yaşıyorsun.
Hayatımda istediğim tek şey buydu. Ünlü olmak, hayranlarım olması. Çünkü onlar olmadan yaşadığımı hissedemem. Sanki boşa yaşamışım gibi. Bugün yaşadığım her şey abi. Tekrar tekrar yine yaşamak istiyorum.
Aa evet canım. Sen nasıl istersen öyle olacak. Hı?
Maya, bunu hayatının bir parçası gibi düşün. Hayatın olarak değil. Böyle düşünürsen bu nasıl devam edecek? Ve bana ihtiyacın var. Ben senin alışkanlığın olamam.
Yarışmadan sonra Akshara Maya'nın hayatından çıkacak. Maya'nın sürekli mutlu olması için Akshara'nın varlığına ihtiyacı olacak. Akshara'nın gitmesini engellemeliyim.
İyi ama sorun nedir? Ben yol kenarındaki Romeo değilim, bir cerrahım.
Efendim sizi anlıyorum ama bu şekilde bir yarışmacıyla görüşemezsiniz.
O zaman nasıl görüşebilirim? Oda tutarsam onunla görüşebilir miyim? Pekala, oda kiralayacağım.
Efendim gerçekten çok üzgünüm. Otel tamamen dolu.
Ben yine de parasını ödeyeyim. Oda da istemiyorum. Sadece otelde kalayım yeter. Oda parasını öderim ama lütfen içeri bakmama izin verin. Akşu'yu görmek zorundayım lütfen. Tam bir senedir onu görmüyorum. Bir yıl önce bana haber vermeden hayatımdan çıkıp gitmişti lütfen. Ve bugün onun sesini duydum. Bütün bu süreyi onu bir an olsun görebilme umuduyla geçirdim. Bana yardım edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.